Misali. Cenab-ı Musa Aleyhisselam Tur-i Sina'ya giderken bir adam gördü, nübüvvet nuruyla baktı ehli şaki, cehennem erbabından. Dönerken baktı ehli saadet olmuş. Şaşırdı, Allah Allah dedi, ya Rabbim bu ne amel işledi ki böyle? Cehennemlikken dönüşte cennetlik oldu. Allahu Teala Musa Aleyhisselam'a vahyetmiş. <clears throat> Ya Musa, bu adamın yanında bir çocuk vardı. Çocuk ömründe deniz görmemiş. İlk defa denizle karşılaşmış çocuk. Çocuk babasının elinden tutmuş. Baba, ya bundan da büyük bir şey olur mu ki? Ömründe deniz görmeyeni siz denizin kenarına getirin, sahil ucu bucağı olmayan bir ummanın kenarına koyun. Ya ondan büyük bir şey olmaz Allah için. Şimdi çocuk şaşırtmış babasına diyor. Baba bundan daha da büyüğü olur mu? Demiş oğlum bu ne ki? Bir Allah'ın rahmet deryası var. Günahkarları mağfiret için halk etmiş. Bu derya onun yanında bir nokta değildir. Allah bu hüsnü zannından bunu mağfiret etmiş.